Harika bir yer değil mi? Evet çok güzel. Ama anlamadığım bir şey var. Bunca zamandır hayattasın da... ...neden aslan kayalığına dönmedin? Ee, sadece yalnız başıma kalmalıydım. Ee, hayatımı yaşamalıydım. Ve yaptım. Harika bir şey. Sana çok ihtiyacımız vardı. Yok bana ihtiyaç yok. Evet var. Sen kralsın. Nana bunu konuşmuştu. Kral ben değilim. Scar. Simba, sırtlanlar aslan kayalığını ele geçirdi. Ne? Her şey mahvoldu onun yüzünden. Yemek yok, su yok. Eğer bir şey yapmazsan açlıktan öleceğiz. Geri dönemem. Neden? Bunu anlayamaz Neyi anlayamam, neyi? Yo yok, önemli değil. Hakuna matata. Ne? Hakuna matata. Burada öğrendiğim bir şey. Ee, dinle, bazen kötü şeyler olabilir. Simba! Ve sen hiçbir şey yapamazsın. Niye dert edesin ki Nalan? Çünkü senin sorumluluğun. Peki ya sen niye terk ettin? Yardım aramaya çıktım ve seni buldum. Anlamıyor musun? Sen tek ümidimizsin. Üzgünüm. Söyle ne oldu sana? Hatırladığım Simba değilsin. Haklısın. Değilim. Tatmin oldun mu bari? Hayal kırıklığına uğradım. Aynı babam gibi konuşmaya başladın Nala. İyi, en azından birimiz öyle. Dinle. Bir anda ortaya çıkıp bana ne yapacağımı söyleyemezsin. Neler yaşadığımdan haberin bile yok. Olurdu eğer söyleseydin. Unut gitsin. İyi.